on yedi on dokuz Ocak iki bin yirmi beş vizyon hafta sonunda en çok neler izlendi? İzleyici en çok hangi filmleri sevdi? Hep birlikte vizyona girdiği ilk hafta sonunda en çok izlenen filmlere göz atalım.
പ്രഭ ചേച്ചിയുടെ husband അവിടെയല്ലേ?
Aydınlık Hayallerimiz.
Last time कभी फोन किया था उसने?
Payal Kapadia'nın bu ilk kurmaca filmi ülkesindeki toplumsal kırılmayı şiirsel bir duyarlılık ve güçlü bir görsel dille yansıtırken bir sevgi, arzu ve feminist özgürleşme öyküsü anlatıyor.
കാത്തിരിക്കേണ്ടി വരും.
Aydınlık Hayallerimiz ilk hafta sonunda dokuz yüz yirmi dört kişi tarafından tercih ediliyor.
ऐसा लगता है ये जगह है ही नहीं। गायब हो जाओ तो किसी को पता भी नहीं चलेगा।
हमें पता चलेगा।
Oh, Lord.
yedi.
We have ourselves a homicide.
David Fincher imzalı kült film yedi yaklaşık otuz yıl sonra Türkiye'de yeniden vizyona girdi.
No witnesses of any kind.
Nope.
This guy's methodical, exacting, and worst of all, patient.
Brad Pitt ve Morgan Freeman'ın başrolünde yer aldığı film üç bin dört yüz yetmiş beş kişi tarafından izlendi.
Let's finish it.
You know, this isn't gonna have a happy ending.
Aa, kesin başka bir boyuta geçtik. Ah.
Aslan Hürkuş dört Hürjet oyunda.
Portaldan Yozgat'a gelmiş olamayız herhalde.
Sevimli biri gibi duruyor. O ne?
Ee, çocuklar nerede?
Film bir kaza sonucu açılan portalla kendilerini Minigen adlı bir gezegende bulan Aslan ve arkadaşlarıyla onları bulmak için bir maceraya atılan Hürkuş ve Hürjet'in hikayesini anlatıyor.
Ne oldu? Yakalasana.
Yapım ilk hafta sonunda otuz beş bin yedi yüz beş kişiyi salonlara çekiyor.
Sonic, you finally found your family.
Try to keep up.
And I know it hasn't always been easy, but you didn't change who you are in here.
Yeah, in my lungs.
There's been a high-level security breach.
Kirpi Sonic üç.
And we need Team Sonic's immediate assistance. Project Shadow is far beyond anything we've ever encountered.
Film Sonic, Knuckles ve Tails'ın daha önce karşılaştıkları hiçbir şeye benzemeyen gizemli Shadow'a karşı verdikleri mücadeleyi konu ediniyor.
Shadow found only pain and loss.
All right, we got a rogue alien on the loose. How do we find it?
Start with a giant fireball?
I love it. Let's start with a giant fireball.
Kirpi Sonic üç ilk hafta sonunda yüz yirmi dokuz bin sekiz yüz yirmi iki kişiyi salonlara çekerek listenin ikinci sırasına yerleşmeyi başarıyor.
Bana çarşaf lazım.
Nasıl?
Çarşaf.
Vallahi son bir tane vardı, yolla sardım. Bileydim saklardım yani.
Kutsal Damacana beş Zombi.
Ne var lan? Şu tekeri yedi. Sen ne yaptın? Abi tekeri yiyen adama ben ne yapayım?
Kamil Çetin'in yönetmenliğini üstlendiği yapım, Fikret, Asım ve Arti'nin ezeli düşmanları İblis'in bu kez oluşturduğu zombi ordusuna karşı mücadelesini anlatıyor.
Kanalıma hoş geldin Fiko.
Kutsal Damacana beş Zombi ilk hafta sonunda yüz otuz dört bin yüz on iki kişi tarafından izlenerek listenin ilk sırasına yerleşiyor.
Ne şımarıksınız siz ya?
Bak burada konuşuyoruz. Hayvan ol hayvan! Bunlar bayağı bir çoğaldılar.
Fikret! Fikret abi!